Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdiki derste değişken ve değerlerinden dizi değişken oluşturma. Ben daha önce başlığını yazdım. Şimdi bakalım nasıl oluyor. Bir de şuraya yazalım. Slash ve derslik slash ondan sonra değişken ve değerlerinden dizi değişken oluşturma 106 PHP dedik ve slash. Evet. Doğru demek ki yaptığımız. Şimdi burada başlamadan önce isterseniz şöyle bir bakalım ne yapacağız. Şimdi değişken ve değerlerinden dizi değişken oluşturma. Konumuz buydu. Kullanacağımız 3 tane değişkenimiz var. Bunlar gördüğünüz gibi saat, kurucusu Seiko, kurucu Kintaro Hattori, kuruluş yılı. Evet, böyle dedik ve şimdi işlemimizi yapmaya sıra geldi. Saat diyoruz, eşittir. İsterseniz şöyle bir boşluk verelim. Seiko, alta geldik. Kurucu, evet, kurucu eşittir. Kintaro Hattori. Aşağı geldik. Aşağı indirdik. Değişken kuruluş yılı diyoruz. Eşittir diyoruz. Yukarıdan bir kaydırma yapalım. Evet. Hepsi aynı yerde gözüksün. Kuruluş yılı da 1881 diyoruz. Ve buraya dizi diye bir değişken array olduğunu belirtiyoruz. 3 tane yukarıdakileri bu tırnak aralarına, çift tırnak aralarına yazıyoruz. Değişken saat. Evet. Değişken kurucu da yazdık. Değişken kuruluş yılı dedik. Daha sonra bunu istemiyoruz. Print ile istemiyoruz. Burada değişik bir şey yapacağız. Değişken uygula diyoruz. Eşittir. PHP'nin hazır fonksiyonlarından olan compact fonksiyonun içerisine dizi değişkenimiz içerisinde Ki işlemi yaptıracağız. Print_r fonksiyonu burada devreye giriyor ve burada diyoruz ki değişken uygulayı bana ver diyoruz. Kaydedip tarayıcımızı çağırıyoruz. Bakın ne yaptı? Burada bir yanlışlığımız var. Evet, yanlışlığı giderelim. Hatta şunu bir neyse bir bakalım şöyle bir tekrar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda belirttiğimiz değişkenler ve değerleri ve burada da saat, kurucu, kuruluş yılı aynı buradakilerin değişken işareti olan dolar olmadan yazıyoruz. Daha sonra uygula ile kompakt hazır fonksiyonun içerisine diziyi atıyoruz. Dizi değişkenimizi atıyoruz. Ve uygula değişkenimize atıyoruz bu dizi değişkeni. Print r fonksiyonu ile artık dizi değişkeni haline gelen değişken uygulayı da burada istiyoruz. Gördüğünüz gibi saat, Seiko, kurucu, Kintaro Hattori, kuruluş yılı 1881 şeklinde verilerimizi bu şekilde aldık. Yani kompakt fonksiyonunun temel özelliği dizi değişkenlerini ne yaptı? Bir değişkenleri bir anahtar haline getirdi. Daha sonra içlerine de buradaki değişkenlerin değerlerini içlerine değer olarak atadı. Evet, bu dersimizde bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.